Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Rampage'in ALLY K11 klavyesini inceleyeceğiz. Mükemmel bir klavye arkadaşlar. Hadi bakalım hemen geçelim. Ben ters çeviriyoruz. Arkadaşlar şuraya tutuyoruz. Ve buradan kaldırırsak klavyemiz geliyor. Bunun içinde klavye var aga. Uy oğlum, çok küçük bir şeymiş lan. Eğer bu bilek desteğiymiş. Ben çok kafayı yedim arkadaşlar bu arada. Uy çok iyi. Sesi duyuyorsunuz mu? Çok iyi lan. Buradan dikkatli bir şekilde klavyemizi çıkarıyoruz. Şuraya koyuyoruz arkadaşlar. İçinden ne çıkar? Rampage'in sticker'ı çıktı. Mükemmel arkadaşlar. Yani daha ne diyeyim. Hem mükemmel bir klavye sunuyorlar. Çok uygun bir fiyata. Hem de içinden sticker veriyorlar. Ben daha ne diyeyim. Şimdi başka var mı şimdi? Başka kullanım kılavuzu var. Bir de bu ne? Bu bize desteğimizle alakalı. Ürünü almamızla alakalı bir kağıt. Çok önemsemenize gerek yok. Şimdi artık kutuyla vedalaşabilirsiniz arkadaşlar. İşiniz kalmadı. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bilek desteği arkadaşlar. Burada bilek desteğimiz var. Buradan hemen bilek desteğini açacağız arkadaşlar. Burada da şurada direkt açılıyor. Açıyorsunuz. Elinizi sokuyorsunuz. Geliyor zaten elinize, şöyle açarsanız. Yumuşak bir şeymiş. Oy. Baksanıza şuna bak. Çok rahat ve Rampage yazıyor üstünde. Çok havalı aga. Tamam, bu bir. Şimdi klavyemizin kablosu ve asıl klavyemizi açıyoruz arkadaşlar. Buradan klavyemiz geldi arkadaşlar. Şöyle acayip mükemmel bir şey. Böyle çok güzel. Şimdi bunu birleştirelim. Şöyle koyayım size. Dikkatli olun ha. Düşmeyin. Şimdi bilek desteğini arkaya çekiyorsunuz. Bunun koymak için illa bir yeri vardır. Ha, bu birbirlerine birleşmiyormuş. Siz bunu kendiniz koyuyorsunuz.
Çok iyi lan. Şimdi buradan arkadaşlar kablomuz var burada. Bu kabloyu dikkatli şekilde açıyoruz. Çok dikkatli. <laughs> Mükemmel dikkat. Bu açılmıyor lan. Ters yöne mi çeviriyorum? Ha, şöyle çekelim. Ha tamam, doğru yön. Böyle çevirerek açabilirsiniz şöyle. Bakın açılıyor. Ben daha da düğmettim galiba arkadaşlar. Şunu çekerek çıkartın <laughs> direkt isterseniz. Yani öyle. Kablonuza zarar vermeyin ha, aman aman dikkat edin. Tüm güvenlik önlemleri alınmıştır arkadaşlar. <laughs> Tamam. Kablomuzu açtık. Şimdi benim boş USB'm var mı? Varmış. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Taktık mı? Taktık. Buradan açılır mı? Oy. Açılır. Lan tuşa bastığımda renkleniyor. Oy çok havalı. Hem 1, 2, 3. Saymayı öğreniyoruz. La geri kapandı la. Merhaba yazdım. Bakın bir şey yazacağım, anlamaya çalışın. Ne yazdığımı biliyor musunuz mu? Tabii ki de Master Spacer. Abone olun oğlum. Tamam. Bu ne? Uy, ışık modları. Bu düğme güzelmiş. Beğendim. İstediğiniz gibi basabilirsiniz. <laughs> Mükemmel. Şimdi klavyede geliyorsunuz. Şuradaki düğme var ya. Basıyorsunuz. Modlarını istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz aga. Temiz. Bu da sadece oyuncular için WASD yanıyor. Böyle tek bir renk. Böyle yanıp sönen bir şey. Şunu çok sevdim bu arada. Rastgele yanıyor böyle. Böyle sadece bu mu yanıyor? Ha, bu bastığınız tuş yanıyor. Böyle sırayla yanıyor. Bu da tek yanıyor galiba. Şimdi aga bir ışık kapatayım. İzleyin performansı ha. Gördün? La tuş gözükmüyor. Heh.
Gördün? Güzel. Şimdi bir setup'ımızı gözleyelim. Bence güzel aga. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz hemen bir like atın. Işık yok. Şurada göstereyim. Like atın. Like attın mı? He? Attın mı oğlum? Aa bak aşağıda. Hemen at yoksa seni yerim. Bir de şu sol altta bir yerde bir like at butonu olacak. Bir de şu aşağıda bir yerde onun yanında abone ol butonu. O zaman like at. Hadi öptüm. Mucuk mucuk.